TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
YouTube TV Kaya ailesine merhabalar. Cuma sabahı saat 6. Bandırmaspor deplasmanı için yola çıkıyoruz. Haydi maç hikayemiz başlasın. Evet, güzel bir yolculuğun ardından Bandırma'dayız. Burası da Bandırmaspor'un resmi ürünlerinin satıldığı Bordo isimli satış mağazası. Şimdi şöyle bir mini Bandırma turu yapacağız ve maç hikayemiz devam edecek. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın coşkusu her yerde olduğu gibi Bandırma'da da kutlanıyor. Az sonra da Emre Aydın konseri var burada. Şu anda Cumhuriyet korteji. Biz de güzel bir ana denk geldik Bandırma'da. En önde bisikletliler grubu. Ardından kortej sürüyor. Tabii bu vesileyle bayramımızı bir kez daha kutlayalım bu güzel görüntüler eşliğinde. Evet, Bandırma'dayız. Samsunspor Aileler Platformu Başkanı, Derneği Başkanı Cüneyt abimiz buradaki Bandırmaspor tribünlerinin efsane ismi Özgün abimize forma veriyor. Şimdi tabii güzel bir dostluk görüntüsü var.
Tabii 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 abi.
Sen bizim eniştemizsin. <laughs> Özgün abimizin eşi de Samsunlu.
Estağfurullah.
Neler söylersin bu güzel dostlukla alakalı?
Vallahi şimdi öncelikle formanın en asili Atatürk var önünde.
Evet.
Bu asil formayı, asil Atatürk'ümüzün bu formayı bana hediye ettiğiniz için teşekkür ederim. Ben bunu ömrüm boyunca saklayacağım. İnşallah evladım da büyüyünce görecek. Torunlarımız da inşallah bu formayı görür.
İnşallah.
Ben bunu ömrüm boyunca saklayacağım.
Bugün de benim çocuğumun doğum günü 29 Ekim. Ona da hediye almışız aynı formadan. Onun formasını yarın, onun hediyesini yarın doğum gününde açacağım. Yani açacağız.
Nice yaşlara diyelim yeğenimize de.
Hepiniz hoş geldiniz. Samsun Bandırma yani ikisi Atatürk'ün memleketi bize göre.
Evet.
Biz öyle görüyoruz. Hani Atatürk'le özdeşleşmiş iki tane muhteşem bir kent. İnşallah dostluklar baki kalır. Yarınki sonucu bizi fazla ilgilendirmiyor. Biz yenmişiz, Samsun yenmiş, berabere kalmış.
Evet.
Hani her zaman abi kardeşimiz, dostumuz baki kalsın yeterli. Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Cüneyt abi sen de neler söylersin bu dostlukla alakalı?
Cumhuriyetimizin 98. yılında Bandırma'da olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İki tane şehir, iki tane güzide şehir, iki tane Samsun'un ve Atatürk'le özdeşleşmiş bir şehir. Özgün kardeşimiz zaten kendisi de söylüyor, Samsun'dan evli. Hani tabiri caizse eniştemiz sayılır. Biz de bu mutlu gününde hem Asel kızımıza yarın doğum günüymüş, hem de Özgün kardeşimize şanlı formamızdan hediye edelim dedik. Ayrıca da ilgi ve alakası için teşekkür ederiz kendisine. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ben de Cüneyt kardeşime böyle.
Vay güzel. <laughs> Evet.
Onlar formayı sadece damatlarına hediye ettiler ama olsun.
<laughs> Maç sabahından herkese günaydın. Güzel bir Bandırma manzarası eşliğinde kahvaltımızı yaptık. Şimdi biraz gezmek için dışarıya doğru çıkıyoruz. Bandırma sahilde mini bir tur atıyoruz. Tabii Bandırma'nın, daha doğrusu Balıkesir'in rüzgarı meşhur. Ben de askerliğimi Balıkesir'de yaptım. Burhaniye'de, Ören'de. Buraların rüzgarı meşhur. Şu anda da bir rüzgar var. Maç saatinde de yine rüzgar bekleniyor. Biz Bandırma gezimizi sürdürüyoruz. Rüzgar uğultusu size kadar geliyordur. Şöyle güzel bir Bandırma manzarası göstermek istiyorum sizlere. Az önce tepeden de gösterdik kaldığımız otelden ama şöyle bir yerden de sahili göstermek istiyorum. Karşıda İDO seferlerinin geliş ve kalkış noktası var. Bandırma güzel, şirin bir yer. Görmenizi öneririm.
Tabi Bandırma'da da en önemli geçim kaynaklarından birisi balıkçılık. Tıpkı Samsun gibi. Burada güzel bir liman ilçesi diyelim. Ali abimiz de bizi güzel ağırladı sağ olsun. Hoş sohbetler maç öncesi. Hoş sohbetler vardı. Hem de güzel güzel görüntüler vardı burada. Şimdi de yavaş yavaş stada doğru harekete geçiyoruz. YouTube, TV Kaya ve Kanal 362 ekranlarından herkese merhabalar. Futbol 55 ekibi olarak Yılport Samsunspor'un Bandırmaspor maçı için Bandırma'dayız. Onun gelişiyle birlikte çok daha iyi olacak bazı şeyler diye düşünüyoruz. Hocam bol şanslar, başarılar. Gönlümüz sizinle. Hareketleniyor. Allah yardımcıları olsun. Sizlerden de ricam bu görüntüleri bizler sizlere ulaştırmak için büyük emek sarf ediyoruz. Lütfen YouTube TV Kaya kanalına ve Kanal 362'ye ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Evet, Samsunspor kafilesi stada ulaştı. Bandırma 17 Eylül Stadyumu. Şöyle az sonra biraz daha geniş olarak da sizlere göstereceğim. Geçen yılda gelmiştik zaten bu stada, onun videoları da kanalımızda var. Haydi bakalım diyelim. Evet, Bandırmaspor'da Bandırma kafilesi de geldi. Ev sahibi takım. Ha, Guido. <laughs> Guido. Lokman. Ne haber kral? İyi, seni sormalı. <laughs> Evet, tanıdık isimler, tanıdık yüzler. Guido orada. Lokman burada. Bakalım onlar nasıl performans sergileyecek. Gerçi siz bu videoyu izlerken onlar performanslarını sergilemiş olacaklar ama bakalım. İşte Bandırma 17 Eylül Stadyumu. Artık söz futbolcularda. Maalesef 2-0 kaybettik, kötü oynuyoruz. Sıradan bir takım gibiyiz.
Sorun çok. Çözüm başkanda. Evet, maalesef Bandırma'dan boynumuz bükük dönüyoruz. 2-0'lık bir mağlubiyet var. Sorunlar bilindik. Sorunlar çözülebilir sorunlar. Ama burada artık başkanın, yönetimin gerekli inisiyatifi artık alması lazım. Bugün anladık ki sorun tek başına hocalık değil. Tamam, hoca da bir faktördü ama yeni gelen hocanın da biraz daha elini güçlendirmek adına başka hamleler de yapılmalı diye düşünüyorum. Maç hikayesini izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.
TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.